Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden yine her hafta olduğu gibi Cuma arkadaşlar. Öncelikle Cuma'nız mübarek olsun arkadaşlar. Allah ettiğiniz duaları kabul etsin. Allah neşemizi bozmasın. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Polat'a büyük bir sürpriz yapıyoruz. Çok istediği futbol okuluna yazdıracağım arkadaşlar. Saat üçte okuldan çıkıyor. Ben şimdi Cuma namazına gideceğim arkadaşlar. Cuma namazından çıktıktan sonra Polat'ı bekleyeceğim. Polat'ı aldıktan sonra spor malzemelerini alacağım. Ondan sonra futbol okuluna yazdıracağız arkadaşlar. Eğlence dolu videoya hazır mısınız? O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Ee, camiye geldim. üç haftadır bak üç haftadır arkadaşlar aynı böyle cuma vlog videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bu sefer yine camiye gidiyorum. Camiden sonra görüşeceğiz. Polat'ın gelmesini bekleyeceğim. Videodan ayrılmayın arkadaşlar. Eğlence dolu videoya devam ediyor. Cuma'dan çıktım. Şimdi eve doğru gidiyorum. Betül'ü alacağım. Betül'ü bir bakkala götüreyim arkadaşlar. Ondan sonra Polat'ın gelmesini bekleriz. Biraz da Betül'ü sevindirelim. Evet arkadaşlar. Seninki orijinal mi?
Orijinal abi benim. Doğal.
Abi şimdi aynı olmuş değil mi?
Aynı olmuş. Seninki daha güzel gözüküyor ama abi.
Ama arkadaşlar kardeşiminki orijinal, benimki yapay.
Aynen abi.
Yaptırdık biz. Seviyor musun kıvırcık saçı?
Seviyorum abi ya tabii ama toplaması falan zor oluyor abi.
Seviyor musun? Hayır ya, ne alakası var? Bir jöle sür tamam işte. Ben diğer düz saçındayken habire şekil yapmaya çalışıyorum ama bunda bir jöle sürüyorsun, çıkıyorsun.
On numara olmuş abi, yakışmış.
Evet arkadaşlar, vlog videomuz devam ediyor. Gençlerle beraberiz. Görüşürüz kardeşlerim.
Görüşürüz abi.
Eyvallah, sağ ol. Şimdi Betül'ü almaya gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra markete gideceğiz. Evet arkadaşlar, Betül'ün yanına geldim. Oh, özledin mi babayı?
Hı hı.
Sarıl. Seni bakkala götüreyim mi?
Hı hı.
Bakkala gidelim mi?
Hı hı.
Ama sonra tekrar eve geleceğiz, tamam mı?
Tamam. O şimdi bana kek almadı.
Ne?
Şimdi bana kek almadı.
Sude sana kek almadı mı?
Hı hı. Bir de düdük de almadı.
Ben ben alırım, tamam mı?
Tamam.
Canım babam de.
Benim babam.
Ben seni çok özledim.
Hı. Hangisini? Annem dedi ki babam seni, seni almaya geldi beni dedi.
Sen de beni. Ee, ben ama ben şimdi şey yapacağım. Sana seni bakkala götüreceğim. Ondan sonra Polat abini bekleyeceğim. Polat abini futbola yazdıracağım.
Tamam.
Tamam mı?
Sinek baba sinek var evde.
Sinek mi var evde?
Hı hı.
Betül beni çok mu özledin?
Hı hı.
Ben de seni çok özledim kızım. Oh. Oh balım benim.
Anne bakkala gidelim.
Tamam. Sonra eve geleceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Polat'ı görmeye gel.
Tamam.
Sen Polat'ı çikolata almayacaksın.
Tamam, almayacağım. Hadi. Evet arkadaşlar, Betül'le markete gidiyoruz. Ne diyorsun?
Her, her dediğini yapacaksın.
Sen her dediğini yapacak mısın?
Hı hı.
Bakkalı mı hepsini mi alacaksın?
Hı, evet.
Her şeyi mi alacaksın? Ay yandım ben, batıracaksın beni. Olmaz.
Sana son olacak.
He?
Sana son olacak bu.
Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Betül sepet aldı. Bakalım sepete neler dolduracak. Evet doldur.
Siyah, sik, fen.
Bet
A, iki kanal.
o şekeri boş ver. Betül olmaz market, eyvah yandık arkadaşlar.
Ama ne alayım?
Vallahi yandık. Betül ne yapıyorsun?
Kardeşimi vereceğim.
Betül, Betül yeter.
Şey vereceğim.
Betül yeter, hayır. Batırdın beni Betül, ne yapıyorsun? Hepsini saldırdın.
İki tane alacağım ondan.
Betül hayır hayır.
Bir tane alacağım.
Tamam yeter mi? Hüptürük de alalım, tamam.
Yetmez.
Yeter. Ben sana hüptürük getireyim, dur. Bak sakın ben gelene kadar doldurma hiçbir şey. Arkadaşlar Betül'e hüptürük alıyorum. Al.
Biliyorum ben.
Bundan mı?
Baby.
Al. Haydi yeter.
Yeter yetmez.
Yeter Betül, ne yapıyorsun? Ben o kadarını alamam. Yapma yapma, beni batırma. Arkadaşlar Betül ne yapıyor ya? Kızım yeter.
Yeterdir.
Ya hepsini doldurdum, ben ne yapacağım ya?
Sen ondan almışsın.
Ya o, o hepsini aldım kızım, doldurdun orayı.
Ya ağzından çıkıyor.
Oo kızım burası ne? Ne yap?
Tamam zaten her şey vardı.
Ya ben ne? Eyvah! Kızım ne yapıyorsun, bulduğunu atıyorsun. Olmaz öyle.
Her şeyi alacağım.
Kızım yeter yeter, tamam hadi. Eyvah eyvah arkadaşlar, biz bırakırsak sabaha kadar alır hepsini.
Hadi. Doymuyorum ben.
Doymuyor musun sen?
Hı hı.
Ya hep aldığın şeylerin aynısını alıyorsun.
Sen... Yok.
Tamam hadi yeter.
Yeter değil. Bu da bunlar da son.
Aldın ya ondan içeride ha.
Bunlar son.
Aldın ondan, aldın. Hadi yeter, gidiyoruz.
Tamam yeter değil. Bu da son.
Yeter.
Son kaldı.
Başka bir şey yok zaten, hepsinden aldın.
Son kaldı. Bu da bu kaldı. Bu kadar yeter.
Yeter mi?
Hı hı.
Ya bunların hepsini ne yapacaksın sen?
Sıkıyorum.
He?
Sıkıyorum.
Hangi çocuklara vereceksin?
Sırrı erkekleri Burcu olayım.
Su, Sude ile Polat'a mı vereceksin?
Yok.
Dışarıdaki çocuklara mı vereceksin?
Yok. Ben kendi hepsini yiyeceğim.
Hepsini kendin yiyeceksin.
Evet sen diyeceksin. Sen benim babamsın.
Ben yemem hadi. Hadi bakalım neler almışsın. Evet arkadaşlar, Betül bunları almış. İki dakikada beni görüyorsunuz şurayı. Şunları aldım. Hadi bakalım. Hadi Betül. Sür arabayı.
Yeter bu kadar.
Sür arabayı. Arabayı sür. Nereye? Bu tarafa sürüyorsun. Terse sürüyorsun.
Aa, yeter bu kadar.
Hadi gel.
Göndermiyorum.
Betül.
Hadi bakayım.
Buraya gel. İyi ki sana selam verdim ya.
Ana.
İyi ki selam verdim sana ya.
Don.
Vallahi ya.
Oh.
Ben bu kadar beklemiyordum Betül, ne yaptın ya?
Ay işte.
Dur. Bekle. Fileden fileden çıktım. Betül, Betül taşıyamıyor. Şurası sizce ne kadar tuttu?
Tutuyor.
Gösterdim size arkadaşlar. Tam tamına iki yüz elli T L tuttu. Kızıma feda olsun. Polat'ta futbol okuluna yazdıracağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Betül ağlıyor. Betül ağlıyor arkadaşlar. Baba gitme diye ağlıyor. Yarın alacağım seni, yarın, tamam mı?
Evet anne.
Yarın alacağım seni, yarın yarın. Bak hastasın bak. Yarın yarın alacağım seni, tamam mı? Tamam, birazdan geri geleceğim, tamam mı? Polat okuldan gelince beni ara, tamam mı? Tamam, Polat okuldan gelince beni ara, tamam mı? Evet arkadaşlar, Polat okuldan geldi. Polat'a bir sürprizim var.
Ne?
He?
Ne?
Seni, hazır mısın?
Hazırım.
Seni şimdi futbol okuluna yazdırıyorum.
Yemin et.
Evet.
Yes be, hadi ya, hadi gidelim.
Hadi üstünü değiştir gel.
Tam burada bekle.
Üstünü değiştir gel, bekliyorum çabuk. Kimliğini de al.
Kimlik?
Ha, kimliğini al gel, bekliyorum arkadaşlar. Polat eve gidiyor. Hadi oğlum, bekliyorum seni.
Herkes bir krampon almaya da gidiyor.
Krampon almaya da gideceğiz oğlum. Hadi hepsini halledeceğiz bugün. Hadi bakalım oğlum. Hadi aslan oğlum benim. Devam ediyoruz. Devam ki. Evet arkadaşlar, Polat da geldi. Kimliği de burada arkadaşlar. Yeni kimlik çıkartmıştık.
Önce yazılım bence. Önce yazılım.
Tamam. Hayır, önce yazılım bir para isteyecek yani ilk başta.
Para vereceğiz işte.
Tamam vereceğiz de bir bakalım, bir parayı çekeyim. Üzerimde o kadar para yok. Kaç liraydı?
Ee, şu an kaç lira var sende?
Hayır, kaç liraydı?
altı yüz T L. altı yüz yirmi beş T L.
Niye? Niye?
üç dört yüz yirmi beş T L. Aylık da iki yüz lira. Aylık iki yüz lira olduğu için önceden üç yüz lira veriyorsun.
Tamam, para çekmem lazım ya da I B A N atabiliyorsak I B A N atarız, sorarız. Şimdi arkadaşlar bir kurs yerine bir kurs yerine gidelim.
İban olmaz. Biz yine de para çekelim.
Ondan sonra Polat'a krampon alalım. Haydi. Kalkanlar Spor Kulübü'ne geldik. Şimdi bakalım burada var mı, emin misin? Hocalar burada mı?
Evet.
Evet, Trabzonspor Okul Kulübü Kalkanlar Halı Saha. Burada Polat'ı yazdırıyorum arkadaşlar. Gerçi Beşiktaş Kulübü'ne yazdırmak isterdim ama burada yok. Polat buraya gelmek istiyor. Yakın burası arkadaşlar. Şimdi içeri girdik. Burası halı saha arkadaşlar. Kimse yok. Evet, şimdi içeri giriyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şimdi Polat'ı yazdırıyoruz. Selamünaleyküm. Polat'ı şimdi yazdırmaya başladık. İşlemler yapılıyor. Cumartesi pazar geliyorsun, tamam mı Polat?
Hı hı.
Şimdi forma yokmuş.
Abi de saat belirleyeceksin. Saat belirleyeceğiz değil mi?
Bundan sonra halı saha kramponu alacağız arkadaşlar. Bekliyoruz. Hadi bakalım. Yarın var mı? Evet, yarın da varmış arkadaşlar. Yarın da e, he?
Bugün yok. Bugün yok.
Yarın. Yarın da tekrar geliriz. Polat'ın futbolunu, oynayışını çekeriz arkadaşlar. Hep beraber size göstereceğim. Şu imza işleri var. Onları halledeyim arkadaşlar. Tekrar birlikte olacağız. İşlemler var. Sağlık raporunu falan çıkaracağız. Bir tane resim var. Resim çekileceğiz. Ondan sonra şimdiden halledelim hepsini de. Ondan sonra tamam. Sonra krampon almaya gideriz. Tamam.
Onlar zaten parayı göndermiş. Galiba forma buraya gelecek.
Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Marmara Özel Hastanesi'ne geldik. Polat'a rapor çıkaracağız. Rapor çıkardıktan sonra resim çekileceğiz. Fotokopi kimliği çekileceğiz. Formu doldurup teslim edeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım içeri gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sağlık raporunu çıkartamadık.
Bak.
Yarına kaldı. Onun için Polat'a şimdi krampon almaya gidiyoruz.
Bak ben seçeceğim ha.
He?
Ben seçeceğim.
Tamam, Polat seçecek arkadaşlar. Şimdi krampon almaya gidiyoruz. Ondan sonra yarın da halı saha vlog.
Eldivene var mı kaleci eldiveni?
Eldiveni ne yapacaksın? Sen kalecisin, sen futbolcu olacaksın. Gidiyoruz arkadaşlar beraber.
Acaba beni kaleci yapar.
Sen kaleci mi olmak istiyorsun, futbolcu mu?
Oyunda mı?
Ha.
Futbolcu.
Tamam o zaman kaleciliği ne yapacaksın? Sen futbolcu ol. Sen zayıfsın, kalecilik yapamazsın.
Hiçbir top bazen hiçbir top tutamam. Ama en azından oynarım.
İşte. Tamam, sen futbolcu ol. Tamam mı?
Penaltıyı bir kullanacağım, gol olacak.
Tamam mı? Futbolcu olacaksın.
Arkadaşlar yarın antrenmanım var.
Evet, yarın saat üçte antrenmanı var arkadaşlar.
Siz de göstereceğiz onu.
Evet. Şimdi krampon, krampon seçimine gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, şimdi Polat'a krampon almaya geldik. Bakalım hangi kramponu beğenecek. Halı saha kramponları nerede reis? Halı saha kramponu almaya geldik.
Aa burada.
Evet.
Kaç numara?
Ee, bak, bak bir dakika abi. otuz beş.
otuz beş.
otuz beş.
otuz beş otuz altıdan başlıyor.
Tamam otuz beş otuz beş.
Evet. Hangi rengi arkadaşlar gösteriyorum bir saniye. Siyah, gri, beyaz. Ben mavi diye düşündüm ama siz yorumlara yorumlara yazın arkadaşlar.
Aa sen
Polat sen hangisini beğendin?
ben ben
Gri, gri ile mavi arasında kaldım arkadaşlar.
ben siyahla turuncu arasında kaldım.
Siyah, turuncuyu geç.
Sence bana en, en çok hangisi yakışıyor?
Tur, turuncuyu es geç. Ben gri ya da mavi arasında kaldım arkadaşlar. Hangisi sizce?
Bence gri. Yüzde yüz gri beyaz.
O zaman gri alalım. Sen ne diyorsun usta?
Siyah da olur, gri de.
Seç Polat birini. Siz gri mi siyah mı? Arkadaşlar yorumlara siz de yazın. Vay Polat gerçekten yakıştı. Arkadaşlar bence yakıştı. Gerçekten güzel.
Abi de otuz beşini deneyelim.
Sıktı mı?
Sıkıyor abi.
Sıktıysa otuz beşi nasıl? otuz yediyi denemesi.
otuz altı bu.
otuz altı o açılır o. Tekme vurdu vurdu açılır. Hayır açılır yani genişler.
Genişler.
Genişler yani o. Evet hadi Polat giy bakalım. İşte Polat'a tekmelik de aldık. Tamam spor çorabın evde var zaten.
Yani biz yani birisi böyle tekmeye vurduğuna acımasın.
Acımaz.
Ta acımasın diye.
Oraya tekme geldiği zaman acımaz. Heh.
Tamam. Ama biz bunu paket yapacağız.
Süper oldu tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi diğer işlemleri halletmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar kramponu aldık, tekmeliği aldık. Kaç lira tuttu? yedi yüz T L tuttu. Bir tane sporcu çorabı alırız.
Borcu var aldık ya bunu.
Heh. O, o şey hayır. O tekmeliğin üstüne geçiriyorsun sen onu. Bir de bu yani sporcu şortu var, evde var zaten. Ondan sonra da arkadaşlar bir kimlik fotokopisi. Devam ediyoruz bakalım. Evet arkadaşlar futbol okulu <laughs> kamerada gözüküyor. Futbol okulu vlogumuz devam ediyor. Polat. Polat'a döner ısmarladım arkadaşlar. Az bir işimiz kaldı. Sağlık raporunu çıkartamadık. Kimlik raporlarını çıkartıp geleceğiz arkadaşlar. Resmi de çektirdik. Bir sağlık raporu kaldı. Bir de fotokopi kaldı. Ondan sonra yarın yine inşallah Polat'ın spor okulunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi orada gidelim, devam ediyor vlogumuz. Evet arkadaşlar son işlem olarak e, kimlikleri çıkartıyoruz. Ondan sonra Polat'la bir PlayStation kapışması yaparız. Kardeşim kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar işlemleri bitirdik. Polat'la şimdi bir PlayStation kapışması yapacağız arkadaşlar. Bakalım kim yenecek? Baba oğul bir kapışma yapıyoruz. Arkadaşlar ben Beşiktaş'ı alıyorum. Ben Galatasaray alıyor.
Galatasaray.
Hain evlat.
Arkadaşlar Galatasaray seviyorum ama yine de olsun takım.
Senin içine bir Galatasaray aşkı var. Ben öyle düşünüyorum. Sen Beşiktaşlısın Polat. Sırf Icardi'ye taktım. Beşiktaşlısın. Ben bütün yedi sülaleyi Beşiktaşlı yaptım. Yan, yanlışa düşme sakın ha bak.
Beşiktaş'ta Aboubakar.
Babanı satma. Bak Sude nasıl Beşiktaşlı, Betül nasıl Beşiktaşlı. Sen de öyle Beşiktaşlısın.
Ama o çok kötü Beşiktaş ya.
Ya Beşiktaş neresi kötü ya? Sen bakma ya.
Çok kötü oynuyor. Üçüncü sırada.
Erkek takımı Beşiktaş, erkek.
Üçüncü sırada.
Hadi bakalım arkadaşlar kapışıyoruz.
Talk of the town, and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
Evet arkadaşlar maç başladı. Bakalım kim kazanacak? Polat Galatasaray, ben Beşiktaş arkadaşlar. Arkadaşlar Polat gidiyor. Polat gole gidiyor. Kaleci çıktı.
Zaniolo.
Polat vursa gol olacak. Polat vurdu. Gol girme.
Try from distance.
Eyvah.
Goal! He delivered.
Arkadaşlar tek elimle telefonu tuttuğum için kaybettim.
Well, you don't think of the training ground because it took them seconds to get.
Son dakikada Polat golü attı arkadaşlar ya. Arkadaşlar kendi attığım golü de göstereceğim. Şu an telefon tutacak kimse olmadığı için maçı gösteremiyorum. Golleri gösteriyorum sadece. Arkadaşlar bakın bak. Golün güzelliğine bakın. Aboubakar vurdu, kaleciden döndü. Bir daha vurdu, direkten vurdu. Bir daha vurdu.
Mükemmel bir gol, mükemmel bir gol. Aboubakar gidiyor. Aboubakar tek başına gidiyor. Galatasaray'ı perişan ediyor. Nerede Galatasaraylar? Nerede? Görsün. Aboubakar bakıyor, Icardi çakıyormuş. Hadi gelsin çaksın bakalım. Polat ne oldu oğlum? Ne düşünüyorsun?
Bir maç daha yapak mı?
Hayır, ne düşünüyorsun?
Ama şimdi gol atacağım izle.
iki iki oldu arkadaşlar. Çok kötü bir gol yedim. O da arkadaşlar elime telefonu aldım. Size göstereyim diye yanlışlıkla kaleciyi çıkarttım. iki iki oldu. Neyse bu maç bizim arkadaşlar. üç iki yapacağım, merak etmeyin. Arkadaşlar hemen attım. Antra başlar başlamaz hemen attım. Cenk Tosun üç iki. Bu maç burada biter. Polat'la PlayStation'da oynadık. Şimdi resimleri almaya gidiyoruz.
Adam beni yendi arkadaşlar. Sonra da sıfır sıfır geldi.
Evet, ikinci maçımızda sıfır sıfır kaldı. Şimdi resimleri alacağız. Ondan sonra nereye gidiyoruz?
Evet.
Kalkanlara gidip bunları teslim edelim. Evet arkadaşlar, Polat'ın fotoğrafları çıktı. Arkadaşlar Polat burada Icardi hareketini yapmış. Burada takvim şeklinde çıkmış. Burada da bunu yapmış. Bu da vesikalık arkadaşlar. Hangi fotoğrafçıdayız?
Fotorenk.
Fotorenk arkadaşlar. Tuğrul Caddesi'nde.
Teşekkür ederiz.
Evet, çektirmek isteyenleri bekliyoruz arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Devam ediyoruz. Evrakları da teslim ettik. Yarın saat üçte Polat ilk antrenmanına çıkacak. Elini vurdu bu arada. Fenomen kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın da Polat'ın antrenman vlog videosu gelir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.